Ben nasıl bakacağım onun yüzüne? İmkanı yok. Bakamam.
Gözlükler hayırdır? Hoş geldin. Ben de seni bekliyordum.
Öldüreceksin beni erken yaşta.
Peki ne yapacağız?
Ev içinde yaklaşmak yok.
Ne kadar yaklaşmak?
İşte bu kadar. En fazla üç adım. Beş saniyeden uzun bakmak da yok. Kayboluyorum çünkü.
Nerede kayboluyorsun?
Sen bu tarafa bak. Ben burayı kolluyorum. İyi geceler.
Ah!
Ne oldu? Kapıyı açtı.
Sen açtın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.